Evet çocuklar, bu ünite sonu değerlendirme bölümünde bugün bunları çözerken çok aksilikler yaşadım. Bu üçüncü filan çekişim videoyu e, artık bayağı sıkıldım yani. Telefonun kapasitesi dolmuş, bilmem bir şeyler, neyse. Bir, sesin bir ortamdan diğerine geçmesini engellemeye çalışmalarına ses yalıtımı denir. Ses yalıtımında kullanılması gereken malzemelerin, e, maddelerin özellikleri nasıl olmalıdır? Ses yalıtımı yapacak maddeler e, dokulu, yumuşak, girintili çıkıntılı filan olması lazım ki e, yani hava içinde bulunduran maddeler, bunlar ses yalıtımını iyi yapan maddeler. İşte cam yünü, taş yünü, işte belki şu kumaş türü şeyler, giydiğimiz şeyler bile bunlar olabilir. Sesin bir enerji türü olduğunu kanıtlayan olaylara örnek veririz. Mesela e, bir arabanın korna çaldığı zaman çığ düşme ihtimali yüksek, böyle e, dik yamaçlı, karlı kaplı yerlerde e, çığ düşme olayı oluyor ki e, bu enerji, o sesin enerji olduğunu bir örnek. İşte böbrek taşlarının kırılması, e, sesle yapılması, bu da bir örnek. Efendim, hoparlörün önündeki bardağın kırılabilmesi veya işte bu e, opera sanatçısı olan tenorların bağırarak e, işte o özel bardaklar var. Kupa gibi, şöyle yüksek kadeh gibi. O bardakları, yani su bardağı, cam, e, çay bardağını kıracak hali yok. Öyle ince ve uzun bardağı kırması işte sesin enerji olduğunu gösteren olay. Sesi yayılmasından, yansımasından faydalanarak yapılan teknolojik aletlere üç tane örnek veririz demiş. Mesela sonar cihazları e, bu şekilde. Araçların arkasındaki sensörler, işte ses sinyal, bizim duymadığımız sesler gönderip geri gelmesi bu şekilde. Sesin yansımasından ultrason var mesela, anne karnındaki bebeğin görüntülenmesi, bunlara ait örnekler e, diyebiliriz. İşte balina, e, yunus, yarasa falan var ama o teknolojik bir alet değil. O e, doğal bir hayvan onlar. Sesin iyi yayılabilmesi için, ya pardon, sesin iyi yansıyabilmesi için çarptığı ortamın özellikleri nasıl olmalıdır? Sesin iyi yansıyabilmesi için sesin çarptığı ortamın, yüzeyin pürüzsüz ve sert olmasında fayda var. Güneşteki patlamaların sesi dünyaya neden ulaşmaz? Sesin yayılabilmesi için maddesel bir ortama ihtiyaç var. Ee, Güneş ile dünya arasında biliyoruz ki önemli ölçüde boşluk var. Bizim atmosferimiz yani hiçbir şey değil. yüz elli milyon kilometre mesafe var. Atmosferin kalınlığı e, tam net bilemiyorum ama elli yüz kilometre bir şeydir en fazla. Yani yüz elli milyon kilometre ile kıyaslanacak bir şey değil. Yani boşluktan ışık gelir ama ses gelmez. Mesela geliyor olsaydı güneşteki patlamaları bile duyma ihtimalimiz olabilirdi. Allah'tan ki yok öyle bir şey.
Şimdi gelelim şu soruda demiş ki tablo verileri inceleyin, aşağıda soruları cevaplayınız. Ortam sıcaklığı ile sesin yayılma sürati arasında nasıl bir ilişki vardır? Burada önce şunu söyleyelim. Mesela sıcaklığın yirmi derece olduğu yerlere bakıyoruz. Sol tarafta maddeler farklı. Sıcaklığın değiştiği yerlerde bakıyoruz. Madde aynı, hava. Yani burada işte iki tane katı var, iki tane sıvı var, bir tane oksijen var. Sonradan da havayı koymuş, havada da sıcaklıklar değişmiş. Şimdi diyor ki ortam sıcaklığı ile sesin yayılma sürati arasında nasıl bir ilişki var? Şimdi burada bakıyoruz, en fazla demir, sonra tahta, sonra deniz suyu, sonra metil alkol, sonra oksijen ya da hava neyse. Şimdi e, burada şunu görüyoruz. Katılarda en fazla, sonra sıvılarda, sonra gazlarda. Fakat katılar da kendi içinde mesela bakıyorsun tahta ve demir var. Metil alkol ve deniz suyu da sıvılarda örnek. Bunlarda da yoğunluğu fazla olanda sesin yayılma hızı fazla. E, bunların da sıcaklığı da artırılmış. Mesela diyelim ki iki tane de demir alsaydık, ikisi de demir olsaydı, birinin sıcaklığı farklı, öbürününki az olsaydı bu sefer sıcak olan da fazla olacak. Havada bunu görüyoruz zaten. Herhalde ikinci soru da bu. Bakayım. Ee, sıcaklıkları aynı olan maddelerde, ha evet. Şimdi e, neyse buradayken söyleyelim. Burada da sıcaklık e, farklı. Bak sıcaklığın beş yüz derece olduğu yerde beş yüz elli sekiz metre alıyormuş. yüz derecede üç yüz seksen yedi, e, yirmi derecede üç yüz kırk dört, sıfır derecede üç yüz otuz iki. Şimdi e, uygun bir açıklamayla tamamlayınız. Bir daha karşı bağırdığımız zaman birkaç saniye sonra sesimizi tekrar duyarız. Çünkü e, sesimiz dağa çarpar, o bir engel görevi görür ve bize sesimiz geri gelir. Sesimiz işte bir enerjidir. Oradan buna yankı deriz. Efendim yansımayla bize tekrar geri gelir. Fakat burada şunu bilmek lazım. Mesela şöyle bir soru sorayım. Ee, bu soruyu sorduktan sonra siz cevabı vermeden şeyi durdurun. Ee, videoyu durdurun ve cevabı düşünün. Mesela biz e, <clears throat> bir kuyu olabilir, bir dağ olabilir. Şimdi sesin hızı ne kadardı? üç yüz kırk. Şimdi biz bir ses veriyoruz. A diyoruz ve sesimizi on saniye sonra geri duyuyorsak, efendim dağ bizden ne kadar uzaklıkta? Evet, burada videoyu durdur. Neymiş? Ee, A diyoruz bir engele, dağa karşı. Sesimizi on saniye sonra duyuyormuşuz. Sesin sürati de üç yüz kırk olduğuna göre dağın bizden uzaklığı ne kadar? Şimdi e, videoyu durdur. Efendim cevabı bul. Efendim bin yedi yüz metre. Şimdi siz belki büyük ihtimalle üç bin dört yüz bulmuşsunuzdur. Ses üç bin dört yüz metre yol alır. Fakat beş saniye gider, beş saniye de geri gelir.
Yani bunu düşünmediyseniz. Şimdi e, ses yalıtımı için kullanılan süngerler genellikle piramit şeklinde çıkıntılara sahiptir. Çünkü yani demin ses yalıtımı yapılan maddelerin bir duvarda yumurta kolisi gibi yerleri vardı. Yani düz olursa yumuşak da olmasına rağmen yansıyan bir şeyler olabilir. Ama böyle e, piramit şeklinde girintiler, çıkıntılar olursa yani birbirlerine de çarpıp oradan buradan seken şuradan tekrar tutulabilir diye. Uçakların alçak uçuşu sırasında camlar titreşir, hatta kırılır. Niye? Çünkü ses uçakların sesleri çok şiddetlidir. Bu e, şiddet enerjidir ve enerji camı titreştirir ve e, belli bir yeri açtıktan sonra camı kırar. Doğru yanlış varmış. Sesin yayılması için maddesel ortamı gereklidir. Doğru. Sesin en hızlı yayıldığı maddeler katılardır. Doğru. Sesin bir yüzeye çarpıp geri gel, geldiği ortama geri dönmesine soğurulma denir. Yanlış. Yansıma denir. Soğurulma tutulmadır. Madde tanecikleri arasında mesafe arttıkça sesin iletim hızı da artar. Yanlış. Tanecikler arasındaki mesafe azalırsa sesin hızı artar, iletim hızı artar. Ses bilimine akustik denir. Doğru. Aynı kaynaktan çıkan ses farklı ortamlarda farklı işitilir. Doğru. Yani e, biz bir kaynaktan mesela iki taşı birbirine vuruyoruz. Havada farklı duyuyoruz. Ama suyun içinde vurduğunuz zaman ses farklı gelir bize. Şimdi şu olaylarla biz eşleştirecekmişiz. Kar yağdığı zaman ortamın sessizleşmesi, sesin soğurulmasıdır. Ultrason cihazıyla organların görüntülenmesi, efendim sesin yansımasıdır. Hoparlörüne konulan balonun titreşmesi sesin enerjisidir. Hoparlörden çıkan müzik sesini duymamızda sesin iletimi olur. Şimdi bu da e, diyor ki do şey var, çoktan seçmeli. Öğretmen öğrencilerden bir tanesinin gözünü kapatmış. Efendim bizim sınıfta diyelim ki öğrencinin bir tanesini tahtaya çıkardık. Dedik ki gözünde kapattık ya da tahtaya döndürdük. Dedik ki bir tanesine dedik ki sen oradan bir ses ver. Oturanlardan biri ses veriyor. Arkadaşınız da bunu tanıyormuş. Tanımaya çalışıyor veyahut da. Bu ne ile açıklanıyor? Sesin yayılma hızı ortamın cinsine bağlıdır. Burada ortam değişmiyor. Öyle bir şey yok. Sesin yayılması için madde tanecik madde tanecikleri gereklidir. E, bu doğru ama buraya uyan bir açıklama değil. Ses işitilme şiddeti dinleyici ses kaynağı arasındaki mesafeye bağlıdır. Mesafeyi değiştirmiyoruz yaklaşık olarak. Sesin özelliği ses kaynağından çıkan ses kaynağına bağlı olarak değişir. Evet, çünkü her biriniz farklı bir ses kaynağısınız.
Şimdi efendim e, sesin yirmi derecedeki farklı ortamlarda yayılma süresi tabloda verilmiş. Buna göre K L M ortamlarındaki filan falanmış. Efendim K'da üç yüz kırk dört, L'de beş bin yüz otuz, M'de bin dört yüz altmış üç. Şimdi en hızlısı beş bin yüz otuz, bu katıdır. Bu gaz hava zaten üç yüz kırk dört, bu da sıvı. Yani L, K, L, e, efendim şey şu demir olacak. E, M sıvı, M su şu oldu yani. Bu da C şıkkı oldu. Şimdi burada çalar saat, su, hava, zeytinyağı, demir filan konmuş. Fakat burada bir e, teknik olarak bir küçük bir hata var. Çalar saat ortada böyle boşlukta durmayacak. Aslında yani ses katılarda en hızlı yayıldığını soruyordur büyük ihtimalle. Yani şu çalar saatin zembereği var. Buna zemberek denir. Bunun kenara direkt vuruyor olmasına fayda var. Neyse, en kısa sürede duyan öğrenci Demir Enes olur. En uzun da duyan Hava Efe olur. Ee, Enes ve Efe. Yani C şıkkı mı oldu burada? Evet. Şimdi Merve elindeki metal kaşıkla mutfakta tencere, yoğurt kovasına, cam bardağına, fırına, farklı farklı şeylere vurmuş. Ee, bu sonuç ne olurmuş? Ee, kaynak değişirse ses de değişir. Budur. Işık hızında alakası yok. Farklı ortam yok. Metal kaşık katıdır filan diyor. Hayır. Yani kaynak değişir, ses de değişir. beş. Sesin özellikle faydalı yapılan uygulamaların biri değildir. Park sensörü sesten, deniz derinliği sonardan doğru, ultrason cihazı da aynı. Dünya ile Mars arasında mesafe ölçülmez. Bu lazer ışını ile ölçülür. Çünkü Dünya ile Mars arasında boşluk var. Bu ses boşlukta yayılmaz. altı. Sesin bir ortamda yayılma süresi aşağıdaki hangisine bağlı değildir? Ortamın saydamlığı, ortam oluşturmadan tanecikler arasında uzaklığa bağlıdır. Ortamın sıcaklığına bağlıdır, ortamın cinsine bağlıdır. Ortamın saydamlığına değil. Ortamın saydamlığı ışığı geçirmeye bağlı. Evet, bu da burada bitti. Allah'a şükür bu üniteyi de burada bitirmiş olduk. Evet. Bu üniteyi de bitirmiş olmuşuz. Görüşmek üzere diyelim.